Herkese selamlar. Ücretsiz pet yani yoldaş elde edebileceğimiz Lost Riches etkinliği en sonunda geliyor. Bu ayın altısında yani iki gün sonra bu etkinliğimiz öğlen saat on ikide oyuna eklenmiş olacak Avrupa sunucusunda. Peki bu etkinlikte ne yapacağız? Yoldaşımızı nasıl elde edeceğiz? Olayımız şu. Bizim bir haritamız olacak, hazine haritamız olacak. Bu hazine haritası üzerinde yanımızdaki minik Seelie ile beraber bir hazine arayacağız. Sarı noktalara gidip oradaki araştırmaları yaparak buralardan belirli bir sayıda Iron Coins toplamamız gerekiyor. Bunları topladığımız zaman haritadaki keşfimizi bitiriyor ve bu Iron Coins karşılığında Mini Seelie, tecrübe kitabı, Mora, mistik işleme taşı gibi ödüllerle takas gerçekleştiriyoruz. Yani mağaza üzerinden bu petimizi alabileceğiz. Bunun dışında etkinliğimiz yaklaşık on gün sürecek ve mağazamızda ayın yirmisine kadar duracak. Etkinliğe katılım şartımız ise Adventure Rank'inizin otuz veya üzeri olması gerekiyor. Aynı zamanda Archon görevlerinde bulunan Ritu Escape Plan görevini de bitirmiş olmanız gerekiyor. Bu görevin nasıl açılacağını bilmiyorsanız kendisi Inazuma'da bulunan bir görev. Inazuma'yı da hala açmadıysanız tüm Archon görevlerini bitirmiş olmanız gerekiyor ki Inazuma'ya geçebilin. İnternetten de bu görevin ismini aratarak önceki tamamlanması gereken görevleri görebilirsiniz. Her gün yeni iki bölge açılmakla beraber toplamda on dört bölgemiz olacak. on dört tane bölgeyi araştırabileceğiz. Bunlarla beraber arada bir karşımıza challenge'lar çıkabilir. Challenge'lardan da ekstradan ödüller kazanabiliyoruz ve bu challenge'ları co-op bir şekilde de yapabiliyoruz. Yani başka oyuncuların dünyasına giderek de bu challenge'ları tamamlayabilmemiz mümkün. Bunun dışında başka demem gereken bir özellik var mı? Tüm bölgeleri tamamladıktan sonra, yani on dört bölgeyi de inceledikten sonra etkinlik mağazasında artık mini Seelie alımı açılabilecek. Yani biz on dördüncü bölgeye kadar bu mini Seelie'leri elde edemiyoruz. on dördüncü güne ulaştıktan sonra dört adet mini Seelie seçeneğimiz olacak. Bunlardan birisini seçerek yanımıza alabileceğiz. Bu petlerin herhangi bir ekstradan özelliği yok. Savaşta size bonus sağlamıyorlar ama dilerdim ki düşen malzemeleri otomatik olarak toplasalardı epey bir güzel olurdu. Maalesef öyle bir özellikleri yok. Sadece kozmetik olarak duruyorlar. Bu mini Seelie'lerin arasında normalde üç adet rengimiz vardı. Şurada da ben izle ve tarafını seç <laughs> olaraktan ilk mini Seelie etkinliğinde üç adet mini Seelie'nin her birinin oyun içi animasyonlarını ve görünümlerini size göstermiştim. Dilerseniz sağ üstteki karttan bu videoya ulaşabilir ve nasıl olduklarını görebilirsiniz. Ayrıca oyuna yeni bir mor tonu da eklenecek. Baal'ın yanında epey bir güzel gideceğini düşünüyorum. Bu yüzden yeni gelecek olan renk tonunu almayı düşünüyorum. Etkinlik hakkında şimdilik paylaşacaklarım bu kadar. Yine etkinlik geldikten sonra bunun hakkında detaylıca bir video çekmeye çalışırım oyun içerisinde. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.